Küçük insanlar, büyük hayaller. Ada Lovelace. Ada'nın annesi konuşmayı çok sevmeyen bir matematikçiydi. Babası Lord Byron ise büyük bir şairdi. Yalnız başına çok vakit geçiriyordu. Tek arkadaşı Pofuduk Hanım isimli kediydi. Hayatında hiç uçak görmemişti. Ancak muhteşem bir hayal gücü vardı. Her yerde uçan nesneler hayal ediyordu. Annesi tüm bunların bir saçmalık olduğunu düşünüyordu. Kızı çok mu akıllıydı yoksa biraz tuhaf mıydı? Ancak Ada sıfırdan 100'e kadar olan sayılardan da çok hoşlanıyordu. Matematik formülleriyle uğraşmaya bayılıyordu. Birkaç farklı ve garip hastalığa yakalandı ve yaklaşık 3 yıl boyunca yataktan çıkmadan çalışmak zorunda kaldı. Ada sonunda iyileştiğinde ve pijamalarından kurtulduğunda çok ünlü bir matematikçi olan Charles Babbage ile tanışıp arkadaş oldu. Bay Babbage garip bir makine icat etmişti. O dönemde hesap makinesi henüz hayal bile edilemeyen bir şeydi. Bu makine bir komitenin önünde sayıları hesaplıyordu ve salondaki hiç kimse sürecin neden ve nasıl işlediğini anlamıyordu. Ancak Ada numaraların hayatta birçok şeyi yapmak için işe yarayabileceğini düşünüyordu. Mesela bu yöntemle makinelere çok önemli emirler gönderilebilirdi. Bir kağıt parçasına bir tür gizli kod yazdı. Bu kod, bütünlüklü mesajlar göndermeye yarayan numaralardan oluşuyordu. Bütün bilgisayarlarda kullanılan dili keşfettiğini henüz bilmiyordu. Ve bunu geçtiğimiz yüzyılın teknolojisiyle gerçekleştirmişti. Böylece küçük hayalperest Ada dünyanın ilk bilgisayar programcısı oldu.